Merhabalar Tuna Hanım. Kenan Baran ben.
Kenan Bey, nasılsınız?
Ben gayet iyiyim. Siz nasılsınız Tuna Hanım?
Çok teşekkürler. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Doktor Hanım'dan ben bugün için bir randevu rica ediyorum. <clears throat>
Hemen kontrol edeceğim defterimi. Sizi kısacık bekleteceğim.
Hiç sorun değil. Rahat olun lütfen.
Kenan Bey, maalesef size ancak haftaya randevu verebilirim. Doktor hanımın hiç boş zamanı yok.
Bir yanlışınız var Tuna Hanım. Siz o deftere bir daha bakın lütfen.
Nasıl yani?
Şöyle, <laughs> benim bugün mutlaka doktor hanımı görmem lazım acil.
Kenan Bey, ben size çok yardımcı olmak isterim ama maalesef benim de elimden bir şey gelmez.
Olur mu canım? Geçen hafta geldim direkt hiç randevum da yoktu. Kapıdan aldınız içeri. Bugün de bir şey yaparsınız elbet.
Evet ama o ilk kez geldiğiniz için de. Doktor hanımın da bir sistemi, bir düzeni var.
Demek doktor hanımın bir sistemi, bir düzeni var yani. İyi, güzel. Hale bak. <laughs> Randevu istiyorum, randevu yok diyor bana. Kenan Baran'a randevu veremiyorlar. <laughs>
Demek ki müsait değiller Kenan. Yani bu kadar söylenecek ne var?
E söylenirim tabii. Ben bir haftadır yatıyorum orada. Alıyorum ilaçları, kendime gelmişim. Doktoru görmek istiyorum. Bana randevu vermiyor. Olur mu böyle şey ya?
Ama Kenancığım öyle her istediğimiz her an olamıyor.
Ama Neslihan'cığım ben istediğim zaman olur. Olmak zorunda yani.
Ya tamam dur bir çaresine bakarız. Peki ne zamana randevu veriyorlar?
Bir hafta. Yok daha neler. Ben bu kadar zaman bekleyemem yani onu. Onun keyfini bekleyemeyeceğim. Benim acil bugün görmem lazım doktor.
Tamam, bugün bir şekilde çözeriz sorunu. Bu kadar sinirlenmene gerek yok. Daha yeni iyileştin.
Ben arayıp halledememişim. Sen nasıl halledeceksin çok merak ediyorum Handan Hanım.
Elbette o doktor hanımı tanıyan biri vardır. Onu sokarız araya Kenan. Bir sakinleş. İki lokma bir şeye geç otur şuraya.
Ay hiçbir şey yemem ben. Gö- gidiyorum ben. Görüşürüz hadi.
N- nereye?
Cehennemin dibine.
Ben ne dedim abi?
Ben ne dedim?
Yalnız bu doktora bayağı güvenmiş hakikaten.
Ne yapacağız peki?
Ne yapıp edip bir yolunu bulacağız, randevu alacağız. Görmediniz mi halini?